Efendim ben Ahmet Yozgat, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Ve bugünkü konumuzu veriyoruz. Türkiye-Malta Antlaşması'nın deşifresi, Şövalye tarikatlarının sırrı. Efendim konu uzun ve bu nedenle üç bölümde karşınızda olacağız deyip başlayalım. Efendim Derin Dünya sevgili kardeşlerinden şu an ismini hatırlayamadığımız ve kendisinden özür dilediğimiz birinin sorusuyla başlayalım konumuza. Amerikan bin yılcılığı ile Avrupa bin yılcılığı arasındaki temel fark nedir? Efendim malum temel Hristiyan dinleri Katolizm, Ortodoks vesaire ile Protestanlığın türevleri arasındaki fark bunlardan tarihen eski olanların apostolik oluşudur. Yani her birinin bir havariye intisaplı, bağlı olmasından söz ediyoruz apostolik derken. Bunların aksine Protestanlık ise anti-apostolik olup havarilerden bağımsız bir inanç olarak karşımıza çıkmakta. Hatta bu anlamda Protestanların Hazreti İsa'nın on iki arkadaşını pek önemsedikleri de söylenemez. Onlar kendi azizlerini üreterek başladılar işe çünkü. Yani bir bakıma peygambersiz bir kült sayılabilir Protestanlık. Bu ifade insanın aklına şimdi de şu suali getiriyor. Peki Hristiyanlık inancında havariler ne anlama gelmekte? Efendim bu sualin cevabı olarak diyebiliriz ki havarilerin her biri birer peygamber sayılmakta olup buna bağlı olarak bizim yanlışlıkla Hristiyan mezhepleri dediklerimizin her biri de esasında bir din sayılmak durumunda. Neden mi? Çünkü havariler Tanrı İsa'nın seçilmiş misyon vazifeleri, yani elçi ve peygamberleri de onun için. İşte bu nedenle Hristiyan dinleri dedik en yukarıda. Hristiyan mezhepleri demenin yanlışlığını anlatmaya çalıştık burada. Şimdi de gelelim bin yılcılık yönelişleri arasındaki farkı anlatmaya. Bu sorunun en kısa cevabını şöyle verebiliriz. Avrupa bin yılcılığı yukarıda sözünü ettiğimiz Hristiyanlığın temel inançlarından köklenmekte. Hatta tam anlamıyla sadece Katoliklikten. Ya da şöyle izah edelim. Avrupa bin yılcıları Katolik kriptolar olarak geliştirdiler kendilerini. Aşağı yukarı bugün de o durumdalar. Buna rağmen Amerikan bin yılcılığının saksısı ise Protestanlık oldu. Yani sızıntıcılar için Protestanlığın kriptoları diyebiliriz. Fakat mevzubahis saksının gübresinin masonluk olduğunu da kaçırmayalım burada. Ve masonluğun gübresinin de Kabala olduğunu. İşte Amerikan ve Avrupa bin yılcıların arasındaki kök fark bu. Efendim duralım buracıkta ve araya şu küçük notu girelim. Hazreti Adem ve Azazil şeytan ikileminden hareketle Habil ve Kabil ayrışmasının devamı olarak aradaki karanlık dönemleri atlayarak geldiğimiz noktada karşımıza Babil ve Mısır medeniyetleri çıkmakta. Babil ve Mısır ikileminin Azazil ve Kabil çizgisinde oluşan bir iç ikilemi dualizminin de olduğunu söyleyelim. Yani batılın iki kefesi diyebiliriz bu iki taraflı zemine.
Günümüz dünyasının iki bloku da bu iki aks üzerinden aka gelmiş durumda zaten. Sözünü ettiğimiz yüzyılcılar ve binyılcıların da Kadim Babil ve Kadim Mısır uzantısı olduğunu söylemek durumundayız. Ancak bu iki yapının ezoterik, teolojik, teosofik felsefelerinde Mısır'ın daha baskın olduğunun altını da çizmek lazım. Çünkü Mısır'dan Yahudi dünyasına taşınan ve orada da ikileme, ikiciliğe, dualizme dönüşen bir yapılanmayla karşı karşıyayız tarihin akan nehri içinde. Bu yapı da binyılcı binanın ülkeli ve ülkesiz güçleriyle Mısır inancının hanedanı ve tapınakçıları bağlamında şekillenmişti. Bu anlamda kadim Mısır Sarayı günümüzün binyılcı hanedanlarının, yani Habsburglar ve diğer ülkesiz hanedanların kök hücresini teşkil etmekteyken, binyılcı şövalyelere ise yine Mısır ve Osiris Elf tapınağının rahipleri saksı olmuş durumda. Devamla günümüzün Windsor sülalesi ve etrafındaki egemen hanedanların yüzyılcılar olarak isimlendirildiğini biliyorsunuz tarafımızdan ama bir daha söylemiş olalım. Bunlar yani Windsor yüzyılcıları kendilerini Babil Semiramis inancına intisaplıyorlar. Bu çerçevede ve örneklemek gerekirse Habsburglar ve Habsburggiller bin yılcı Mısır hanedanı mensupları, Tapınak şövalyeleri ise Mısır rahiplerinin felsefesini ve soyunu devam ettiren güç olarak karşımıza çıktı çıkmakta. Doğal olarak hedef noktasında, yani varmak istedikleri insanlığı ve dünyayı iletmek istedikleri son düzlem arasında da bir fark bulunmakta bunların. Yani Avrupa ve Amerikan binyılcılarının. Bu anlamda Avrupa binyılcılığı Katolizmden çıktıktan sonra kendisini kadim Mısır inancına inisiye etmişti. Tabii ki Mısır inancının özel batıni bölümüne, yani mistizme, Mısır Osiris dininin mistizminin ya da apaçık söyleyelim Mısır tasavvufunun mürşidi ise Hermes olarak biliniyor. Bu nedenle Avrupa binyılcılığının insanları Hermesizme inisiye etmek istediği ve Tanrı ile irtibatı Hermesçi felsefe kanalından kurmak niyetinde olduğunu söyleyelim. Hermes'in de bazı İslam kaynaklarında İdris peygamber olduğu hususunda kayıtlar var. Aynı kayıtların İdris peygamberin miracından söz ettiğini, bu miraç sonunda peygamberin cennete ulaştığını ve orada kaldığını anlatmakta bize. Yahudi kaynaklarında geçen ve Hazreti İdris'le eşleştirilen Enok ya da Enoch adlı kutsal kişiliğin yıldızlara gittiği ve bir daha dönmediğine dair bazı ibarelerin olduğunu da söyleyelim.
Ve burada bir miktar Kabala tuzu ekleyelim Amerikan binyılcılığına. Amerikan binyılcılığının inisiyasyonunun masonluk bağlamında yapıldığını söyledik ya yukarıda. Masonluğun ise temelinde Babil ve Mısır hermetizminin bir yakın versiyonu olan ve Yahudi tasavvufu diyebileceğimiz Kabala'nın sindirildiğini biliyorsunuz. Ve temel Yahudi inancında cennet tasavvurunun yeryüzünde olduğu da malum. Yani Kudüs merkezli genişletilmiş arz-ı mevut toprakları Yahudiler açısından cennet yani Aden olarak adlandırılmakta ya, Amerikan binyılcılarının arz-ı mevut ve Aden sevdası filosemit yani Yahudi sever bir yaklaşım değil aslında. Mısırperver ve hatta o da değil, Mısır'ın içine sızmış olan Babil fahişesi Hiksos münafıklığına duyulan bir aşk diyelim ona. Bu kapsamda Avrupa binyılcılığı ise özgün Mısırcılıkla irtibatlı, yani ilk Koptik Firavun Menesoğullarının Elf Manastırı ruhbanlığına intisaplı olsa gerek. Lakin her iki damarın da Mısır çıkışı esnasında Filistin'e göç ettiği ve Hazreti Musa'nın Müslümanlığına sızarak kavmi Yahudileştirdiğini ve kendilerini tarih boyunca onlar üzerinden tanıttıklarını söylemek lazım insanlığa. Efendim A B D ve Avrupa binyılcıları arasındaki farkı tam anlamıyla şöyle de izah edebiliriz. Binyılcılığı teşkil eden şövalye felsefesini kutsal topraklara taşımak için Haçlı savaşlarına katılan her milletin bir ve birden çok şövalye örgütleri kurdukları anlaşılmış oldu. Hatta öyle ki Haçlılar dönemini tam bir şövalye tarikatları enflasyonu diye izah etmek mümkün. Tabii zaman içerisinde bunlardan bir kısmı diğerlerine katılarak sayıyı azalttılar. Ve şöyle devam edelim konumuza. Avrupa Binyılcıları Tapınak Şövalyeleri merkezindeki Saint Jean Malta ve Töton Şövalye tarikatlarından müteşekkil bir yapı olup tabii ki Kudüs kökenli ve apostoliktir. Yani bir azize intisaplı. Ama Amerikan binyılcılar ise birkaç videoda kulağınızda kalsın diye söylediğimiz Kadoş Şövalyelerinin küresel dünya planlarını içerir. Bir felsefenin sahipleri. Kadoş şövalyelerinin kökeni Kudüs'e gitmez. Dolayısıyla anti-apostolik diye tarif edebiliriz onları. Britanya'dan türeme bir spekülatif mason yapılanmasıdır Kadoş küreselciliği. Masonizm bağlamında ve şövalye genellemesi adına şunu söyleyerek bağlayalım bu hususu. Tapınakçılar operatif yani bir nevi amatör mason örgütlerine sızarak bu duvarcı loncalarını locaya ve uygulamayı ezoterik gizemci tarikat haline getirmişlerdi. Ve Avrupa binyılcılığının temelini bu loncadan locaya dönüşmüş binalar içinde attıklarını söyleyebiliriz böylece.
Bu masonik anlayış, yani spekülatif bir bakıma profesyonel masonluğun Britanya şekillenmesi kendi içinde Kadoş şövalyelerini biçimlendirerek A B D'ye uzandı kendi tarihi içerisinde ve orada A B D binyılcılığını ortaya çıkardı. Seküler, hatta laik olan başta Fransa'ya, Vatikan'a ve Avrupa monarşilerine düşman bir anlayış doğdu Kadoş Şövalye felsefesinden. Hülasa gelenekçi babalarla Protestan oğulların karşıtlığının mücadelesi diyebiliriz Avrupa binyılcıları ile Amerikan binyılcılarının iki ayrı ekol şeklinde biçimlenmesine. Her neyse, lafı derinleştirdik. Geri dönelim. Hemen hemen tüm dinlerin temel inancı insanlığın cennete bir kıyamet sonrasında. Siz buna Armageddon ya da Melheme-i Kübra da diyebilirsiniz. Geçeceğine inanılmaktadır. Malum. Bu anlamda Yahudi kabalistlerin cennetin arzı mevut krallığını bir an evvel kurmak için Tanrı'yı kıyamete zorladıklarını bilmeyen kalmadı. Ancak bu zorlamanın onlar adına kendilerine Siyonist Hristiyanlar da diyen Püritenlerin genişletilmiş haline mensup evangelikler tarafından yapıldığını biliyoruz. Evangelizmin de Amerikan binyılcılığının inancı olduğunu söyleyelim burada. Avrupa binyılcılığında bir kıyamet zorlaması bulunmamakta. Hülasa dememiz o ki Amerikan binyılcılığı neticede kıyamet gibi bir yönelişin peşinde. Buna karşın Avrupa binyılcılığı kıyametin tanrısal zamanına razı olduğunu ve bu anlamda hayatı cennet haline getirmek gerektiğinin yeterli olacağı düşüncesi hakim. Bu yüzden Avrupa binyılcıları mavi hanedanlar etrafında şekillenerek geldi baştan beri zamanımıza. Ve mavi hanedanların kutsadıkları şövalyeler olarak bilindiler. Ancak mavi kanlı tanrı oğulları eliyle kutsanıp bunu yeterli bulmayan bir yan felsefe üzerinden tanrılığa inisiye edilen Avrupa binyılcılarının bu manada ikinci bir kripto katman oluşturduklarını da söyleyelim. Yani şövalyeler mavi elleriyle kutsandıkları hanedanların da karşısında bir adres seçtiler kendilerine diyebiliriz zaman içerisinde. İşte bunun için Molay operasyonu yaşandı. Ama bu operasyonun intikamının alımında Avrupa binyılcılarından çok Molay olayı ve Fransız ihtilali arasındaki yaklaşık üç yüz yetmiş beş yıllık süreç içerisinde üçüncü bir kriptolaşma ve metamorfoz yaşayan şövalyeler vazife aldılar. Yani Amerikan binyılcılarının proto kökleri diyelim ve dönelim. Efendim, bidayette Papa'nın kutsayarak piyasaya dahil ettiği klasik tapınakçıların, mavi hanedanların kendi elleriyle bir daha kutsayarak hanedan kulu savaşçılar yaptığı şövalyelerin bunu da az bularak daha derin yan bir adres seçiminde tarikatlaşmalarının önemli bir etken olduğunu söyleyelim.
Onları tarikat haline getiren anlayış ise Haçlı Seferleri sırasında tanıdıkları İslam dini içerisinde kripto adalar halinde kendilerini tarif eden Babil ve Mısır Sabilik kültünü Batinilik adı altında İslamiyet'e taşımış olan kripto gizem örgütleriydi. Ve şövalyelerin İslam mistikleriyle tanışması bir doyumsuz derinleşmeye sebep oldu o dünyada. Evet, asıl müsebbip olarak Fatimi ezoterizminden, Karamatiliğin mistizminden ve Hasan Sabbah batıniliğinden söz ediyoruz. Bunlara bağlı olarak İhvan-ı Sefa felsefesinden tabii ki. Doğal olarak bunların arkasındaki Hermesizm ve maniciliğe de işaret ettiğimizi söylemiş olalım. Ve diyelim ki işte bu ortamda benzeşti Doğu'nun mistikleriyle Batı'nın mistikleri. Yani doğulu fedaiyan cengaverlerle batılı şövalyeler. Ve faslı burada bitirirken diyelim ki evet, anlatım zor oldu, anlamak da zor. Zira oldukça karışık bir konu, fakat bütün bu karmaşık derin tarihi bilmeden günümüz politiğini anlamanın imkanı yok. Onun için her akşam gazeteci yorumcular havanda su dövüp duruyor ve her söyledikleri daha da artırıyor anlamama sorununu. Bu nedenle kardeşlerimizden istirhamımız, anlattıklarımız bir bütün olarak değerlendirilerek video kayıtlarını ve makaleleri atlamadan dinleme ve okumaları ve sonra bir daha üstünden geçmeleri olmakta. Ama şuna kefiliz, tarihi ve dinsel derinlik anlaşıldıktan sonra kimseyi dinlemenize gerek kalmıyor zaten. Haberleri takip etmeniz yeterli olacaktır. Zira kendi yorumcunuz kendiniz oluyorsunuz, olacaksınız. Eğer eliniz kalem tutuyorsa Derin Dünya Akademimize dahil olarak yorumcu yazar da olabilirsiniz veya çeşitli platformlarda. Yo yo, akademi ücretli falan değil, meccani. Tek amacımız var: kardeşlerimizin dünyayı anlamaları ve anlamlandırabilmeleri. Hepsi o kadar. Burada size bir isim verelim mi? Sevgili Mehmet Kadri'den söz ediyoruz. Twitter'da Derin Dünyayı takibe başlayalı ya bir ay oldu ya da olmadı. Işığı görerek Kengeş Akademi'ye dahil ettik kendisini. Derin Dünya felsefesini video kayıtlarımızı peş peşe dinleyerek kaptı Kadri. Ve şimdilerde Twitter makaleler yazmaya başladı. Bu hızda bir gelişme doğrusu fakiri de şaşkına çevirmiş durumda. Bu yüzden alnından öpüyorum onu ve tüm kardeşlerimizi. Efendim şimdi tekrar gelelim şövalye tarikatlarına. Tarihin derinliklerinden beri biner yıllık planlar halinde dünyayı ve insanlığı yönlendiren bir ezoterik, gizemci, gnostik, sabi akım hep vardı. Bunun başlangıcının Hazreti Adem'in iki oğlu Habil ve Kabil'in kavgasının sonucunda ayrışan toplumun Kabilci kısmına sızan, satan, satancı akıl olduğunu söyleyerek girelim konuya. Gerek Adem Azazil ikilemi, gerek Habil Kabil ikizliği sebebiyle bin yılcı senaryoların dualist yani ikici yaklaşımının dünya temelinde iki bloklu insanlık oluşturduğunu da kayda geçmiş olalım. Bu nedenle hep iki aks, iki kamp, iki politik ola geldi. Bu yüzden tarihin bilinen kısmı itibariyle Mısır ve Babil üzerinden devam edip günümüze kadar oluşan iki bloklu siyasete vurgu yapmak istiyoruz. Anlaşılacağı üzere. İşte sözünü ettiğimiz bu iki politik kamp bin yılcılığın iki verimli sahası olarak yürüdü geldi ta baştan beri. Zaman, mekan ve kavimler çeşitlendi ama bin yılcılığın ikili hali özgünlüğünü korudu. Ve çeşitlene çeşitlene döne gelen bu iki verimli politik kampın her bin yılın başında kıyamet ölçeğinde bir savaşa zorlandıklarına da tarih şahittir. Bu anlamda binli yılları atlaya atlaya gelen insanlık sonunda miladi takvimin ikinci bin yılına ulaştı. Yani milattan sonra dokuz yüz doksan dokuzun arkasından gelen binden, yani ikinci bin yıldan söz ediyoruz. Takvimler bin yılını gösterdiğinde bir kıyamet savaşına ihtiyaç duyuluyordu. Doğal olarak bin yılcı felsefenin gereğinden ötürü yani. Esasında bu konuyu birkaç kere değişik makaleler içerisinde yazdık. İşte bu nedenle hatırlayacaksınız. Neticede Fransa'nın güneyi ile İspanya'nın kuzeyini kaplayan Pirene dağlarında yaşayan Hristiyanlığın en ezoterik olan bu bölgesinde uykuda olan bin yılcı aristokratlar uyandı ve bunlar tarihte şampanya lordları olarak geçiyor. Bizim jargonumuzda da ikinci bin yılın mimarları şeklinde. Tabii ki bu lordlar görünüşte Katolik ancak kriptoydular. Buna rağmen dindar Hristiyanlar olarak görünüyor ve biliniyorlardı toplum nezdinde. İşte bu ünlerinden istifade ederek Fransız Kapet kralını ve devrin papasını Haçlı seferlerine ikna ettiler. Başta dokuz kişiydiler. Birinci seferin sonunda Doğu Akdeniz kıyılarında kurulan Frank kontluklarında ve Kudüs Krallığında kuruluş ve işleyişte etkin oldukları biliniyor. Ancak onlar herhangi bir idari görev talep etmedi ve Kudüs'te Süleyman Mabedi'nin yıkıntılarında bekçilik yapmayı tercih ettiler. Kendilerine İsa'nın yoksul askerleri diyerek mütevazı bir resim çizdikleri de vaki. Bu resme sığınarak Papa'dan yıkıntı halindeki tapınak bölgesinde kurdukları karakolda Hristiyan hacıların güvenliğini sağlama yetkisini aldılar. Ve şövalye olarak kutsandılar arkasından. Sayıları bu esnada on bire ve kısa bir süre sonra on ikiye çıktı. Onlara mabet şövalyeleri ya da yeni söyleyişle tapınak şövalyeleri dendi ondan sonra tarih içerisinde. Ancak ilk şövalye örgütü onlar değildi. Onlardan dört yıl önce bir grup İtalyan Papa'ya müracaat ederek Hristiyan hacıların sağlık sorunlarıyla ilgilenmek üzere bir örgüt kurmuşlardı.
Bu nedenle kendilerine hastaneciler ya da hospitalyenler deniyordu. Zaten Fransız tapınakçıları da kendilerine onları örnek almışlardı. Dememiz o ki Haçlı seferlerindeki ilk örgütleşme İtalyan hastanelerinde oldu. Hastaneciler kendilerine Hristiyan azizi Saint Jean'ı seçmişlerdi. Bu yüzden daha sonra Saint Jean şövalyeleri olarak anıldılar. Yani Vaftizci Yahya'nın keşişleri. Onlar sırasıyla Rodos ve Malta şövalyeleri adını alacaklardı tarih içerisinde. Önce İtalyan şövalyeleri, ardından Fransız şövalyeleri derken şövalye örgütleri kurmak Haçlı seferlerinin modası haline geldi. iki yüz yıl süren bu seferlere elbette sadece Fransızlar ve İtalyanlar katılmadı. Onlarla birlikte Avrupa'daki değişik milletler de Haçlılar arasında yer aldılar. Özellikle Avrupalı ulusların mevcut krallarının katıldığı seferler, şövalye tarikatlarının kurulmasında ya da geliştirilmesinde mühim bir amil olarak yer tuttu sefer tarihinde. Bu anlamda Alman kralı Frederick Barbarossa, İngiliz kralı Aslan Yürekli Richard ve Macar kralı Andrew'i sayabiliriz. Bunlar da coğrafyaya indiklerinde kendi milletlerinden birer şövalye örgütünü oluşmuş buldu ya da yenilerini bina ettiler. Böylece milletlerine mensup savaşçıların kutsal topraklarda görev almalarını sağladılar. Tabii ki izin Papa'dandı. Bağlı olarak sıradan savaşçıları kutsayarak onları seçilmiş şövalye kılmak da Vatikan'ın işiydi. Vatikan'ın yetki alanındaydı. İşin başında Papa olunca bu şövalyelerin hepsi Katolikti diyebiliriz. Bu yüzden şövalye örgütleri doğrudan Vatikan'a bağlıydılar bidayette. Papa tarafından kutsandıkları için şövalyeler onun himayesinde ve emrindeydiler sahada çünkü. Buna rağmen işin perde arkası farklıydı. Fransız şampanya kriptoları üç ayaklı bir derin yapının parçasıydılar. Kadim Mısır, Helenistik dönem ve Judik Sabilikten neşet eden felsefelerini hayata geçirmekti hedefleri. Bunun için kıyamet ölçeğinde bir Hristiyan-Müslüman savaşı çıkarmak düşüncesiyle buradaydılar. Ve bu ölçekteki bir savaşın neticesinde çökecek olan dünya üzerine kendi küresel kıyamet krallıklarını bina edeceklerdi. Zaten Haçlı seferlerini de bu amaçla başlatmışlardı. Ve bu anlamda Süleyman Mabedi'nin kozmik mahzenlerinde saklı olduğunu bildikleri ezoterik bilgi ve malzemelere ulaşmaları lazımdı. Kutsandıkları Vatikan ve onların şövalyeliğini kabul eden Fransız hanedanlığının bağlıları gibi görünüyorlardı. Fakat onların tamamen görünenin dışında bir amaca matuftu işleri ve eylemleri ve doğrudan Salomon Mabedi'nin yıkıntısının alt katmanıydı icraat alanları ve işyerleri.
Efendim Papa'nın ilk kurduğu İtalyan Saint Jean şövalyeleri ise Papa'nın emrinde bir Hristiyanlık ve Latinik dünya oluşturmak niyetiyle inmiş indirilmişlerdi sahaya. Bu anlamda başta Venedik olmak üzere diğer İtalyan şehir devletleriyle de organik bağlarının olduğu daha sonraki bir takım işler nedeniyle ortaya çıkacaktı. Ve bunlar gibi Alman ve İngiliz kralları da kutsal topraklarda kendilerini temsil etsinler diye kurmuşlardı kendi teşkilatlarını dedik ya. Lakin izinname ve kutsamanın doğal sahibi olan Papa'nın amacı ise bu tarikatlar aracılığıyla bir derin Hristiyanlıktı ve bununla ilgili olarak şövalyelerin ait oldukları ülkelerde bir derin Vatikan kurarak hem o coğrafyada dini hem siyaseti takip ve tanzim etmek hedefindeydi Vatikan. Hülasa Haçlı Seferleri esnasında çok sayıda şövalye teşkilatı kuruldu ve herkes kendi saklı idealinin peşinde koştu. Bizim coğrafyada iki yüz yıl, ondan sonra da Avrupa kıtasında. Efendim bu esnada bizim coğrafyanın üç temel bölgesinde, yani Mısır, Orta Doğu ve İran'da İslam şeriatının savunucularına karşı ezoterik derinlikte saklı batıncı akımlar gelişmişti. Yukarıda söylendiği gibi bu akımları Mısır'da Fatimiler, Orta Doğu'da Karmatiler, İran'da ise İsmaililer temsil etmekteydi. İran Horasan'a Mısır'dan taşıdığı yedi imamcı batıniliği eski İran ezoterizmiyle harmanlayan Alamutçular, yani Sabbahiye tarikatı, aynı bölgeye inmiş ve kendi devletini kurmuş olan Oğuzlu Selçukilere karşı kıyasıya bir savaş veriyordu Haçlı seferleriyle aynı tarihi zeminde. Teknik olarak Selçuklu ülkesi içerisindeki ulaşılmaz kaleleri ele geçirip oralara yerleşmekte bulmuşlardı işin kolayını Hasan Sabbah fedaileri. Bu kalelerin ilki Kuzeybatı İran'daki Deylem mıntıkasındaki Alamut'tu. Lakin gerek Deylemi Horasan bölgesinde ve gerek Suriye'de otuz kadar ikinci Alamut kaleleri de fedailerin emrindeydi. Nasıl ki mabet şövalyeleri ezoterik bir gnostik krallığın peşindeyse, Alamut fedaileri de ezoterik ve sabi bir Fatımi Nizari İslam'ın ve insanın peşine düşmüşlerdi. İki tarafın mücadelesinin felsefesi aynıydı hali hazırda. Dolayısıyla siyasetteki hedefleri de. İşte bu ezoterizm bağlıları açısından Müslüman ya da Hristiyan olmak bulundukları memleketin genel geçer inancıyla ilgiliydi. Ve söz konusu dinler de her iki güruh da sapkın kriptocular olarak biliniyordu. Çünkü onlar Hristiyanlık ve Müslümanlığın, hatta Museviliğin üstünde bir başka inanca inisiye edilmiş, seçilmiş, kutsanmış yüce ruhlardı kendilerine göre. Bu nedenle tapınakçılarla Alamutçular Suriye'de temas kurdular. Nihai hedeflerinin aynı olduğu anlaşılınca Tapınakçıların Alamutçuların yanında cahil oldukları da fark edildi. Bunun üzerine fedailerin beş aşama halinde doktrinleştirmiş oldukları ezoterik inisiyasyonu, yani gizli yüceliş eğitim sürecini şövalyelere tatbik etti fedailer. Böylece ilk tapınakçı üstad Alamut mürşitlerince irşat ya da batıni hakikate inisiye edilmiş oldu. Yani eğitildi ve yüceltildi. Ve tabii bu esnada ilk üstada ezoterik inisiyasyonun gizemci eğitiminin tekniği de öğretilmiş oluyordu. Ve bir şey daha, böylece tapınakçı felsefenin inandığı ezoterik tanrının da adı konmuş oldu. Baphomet. Artık ilk üstad dokuz arkadaşını öğrendiği inisiyasyon tekniğiyle ve diğer akrabaların da tapınakçı sırlarına vakıf hale getirebilirdi. Öyle de yapıldı. Ve militarist örgüt böylece ezoterik tarikata dönüştü. Ve ondan sonra tapınakçı şövalye sayısı hızla çoğalmaya başladı ve tarikat büyümeye. Çünkü yaban ellerde bir biraderlik ölçüsü içerisinde ve ortak sırlarda birleşmek yalnız kalmış olan şövalyelere ilginç ve güvenli geliyordu. Ve efendim öyle zannediyoruz ki tapınakçıların bu yönelişi diğer şövalye tarikatları tarafından da kabul gördü. Ve onlar da tarikatlaşıp inançla derinleşmeye başladılar. Peki Vatikan'ın bu derinleşmeden haberi var mıydı? Elbette olması lazım. Zaten Mısır ve Babil katmanları bağlamında iki zemin ve iki aks üzerinden iki yüzlü haliyle yürüye giden Vatikan açısından bünyesinde üçüncü bir ezoterik aksın oluşması kurum siyasetini ve egemenliğini zenginleştirebilecekti. Ve kripto Hristiyan dünyada da kontrolü sağlayacaktı. Zaten bu nedenle Papa kutsayarak şövalye yaptığı Haçlı seçilmişlerinin örgütlerini de kutsal tarikatlar haline getirerek Hristiyan dünyasında hem onları hem de onların derinliklerinde kendi varlığını sağlamlaştırmıştı. Böylece seferlerin sıradan Hristiyanların üzerinde bir sefer ruhu da oluşturulacaktı, oluşturuldu. Diyelim ve geçelim bu faslı. Efendim konuya şuradan devam edelim istiyoruz. üç yüz yıla uzayan Haçlı Seferleri sırasında kurulan belli başlı şövalye tarikatlarını sayacak olursak, tarikatların birincisi Sion tarikatı adıyla tarihe dahil oldu. Onu takiben Hospitalyenler yani hastaneciler olarak bilinen İtalyan şövalyelerinin Saint-Jean tarikatı, Fransızların tapınakçıları, Almanların Töton veya Saint Meryem şövalyeleri, Keltlerin Arthur şövalyeleri ve Anglo-Saksonların Saint Andrew, Saint George, Saint Thomas şövalyeleri şeklinde sıralayabiliriz. Doğal olarak bunların dışında da birçok küçük ve etnik şövalye tarikatları kuruldu. Fakat bunlar zaman içerisinde yukarıda saydığımız büyük ve köklü tarikatlara dahil olarak eridiler demiştik yukarıda, tekraren söyleyelim. Efendim Haçlı seferlerini aynı zamanda şövalye tarikatlarının bahçesi haline getiren Kuzeybatı Lorenzo dükleri şövalye tarihinin önemli büyükleri olarak karşımıza çıkmakta.
bin doksan dokuzda Kudüs düşünce orada kurulan krallığın başına da aynı hanedandan bir prens Bavlin'in geçtiğini görüyoruz. Ve böylece Kudüs kralı olan Bavlin soylarının geçmişine dair kozmik hikayelerle büyüdüğü ve bu kozmik hikayelerin kopuk halkasının Süleyman Mabedi'nde olduğunu da biliyordu. Ve doğal olarak Süleyman'ın hazinelerini de, hatta ahit sandığını da. Bu itibarla kripto bir yapı olan Avrupa aristokrasisinin ve bağlı olarak Kudüs kralının derdi de dini bütün Hristiyanların Müslümanlardan intikam alması değildi hedefi birinci sırada. Bu örtüyle Süleyman Mabedi'nin sırrını çözmeye gelmişti. Bunu sağlamak için ilk örgütü o kurdu. Sion Manastırı eliyle. Bir kral tarafından kurulduğu için Sion Manastırı Haçlı Seferlerinin fiili dönemine hakim oldu diyebiliriz. Bu arada aynı Mısır ekolünün mensubu olan İtalyan soyluları da kendi örgütlerini kurmuşlardı Sion Manastırı'nın arkasından. Bu durumdan memnun olan Kudüs Kralı Bavlin onlara bir arazi tahsis ederek bir hastane yapmalarını temin etti. Böylece kurulan Saint Jean Vaftizci Yahya Hastanesi daha sonra isimleri Rodos ve Malta Şövalyeleri olacak İtalyan soylularının örgütüne başlangıç oldu. Yukarıda söylendiği gibi onlara kısaca hospitalyenler, hastaneciler dendi. Zira bölgede ve yol boyunda sayısız hastane ve konaklama yerleri kurdu ve işlettiler iki yüz yıl süresince. Efendim konu haddinden fazla uzadı. Burada yani birinci bölümde noktayı koyarak diyelim ki biz fakir yine bir masal anlattık siz büyüklere. Lakin hakikati sadece alim olan şanı yüce Allah biliyor Azze ve Celle. Ve ikinci bölümde görüşmek üzere.